Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz sevgili kova burçları. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için 30 Eylül'e kadar istekleriniz gerçekleşecek mi? Tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. En uygun ben bakıyorum. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorudan kurtulun. Dilediğinizi sorabilirsiniz. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Şimdi genel yoruma dönüş yapalım. Sevgili kova burçları için istekleri gerçekleşecek mi? Burada kurumuş bir şeyler yok. Emeği vermişsiniz, mücadeleyi vermişsiniz. Bazı kova burçları, tabii ki hepinize söylemiyorum. Bazıları mücadele vermişler efendim, emek vermişler fakat beklemedeler. Tam olarak tabii ki istekleri gerçekleşmemiş, tam olarak şöyle dört dörtlük olamamışlar. Hala bekleme halindeler. Haber bekleyenler var, ikilemde olanlar var efendim, tek başına mücadele verenler var. Birçok sorunla, sıkıntıyla tek başına mücadele veren kova burçları var. Kendini ispatlamaya çalışan kova burcu var efendim. İkilemde kalmış, iki siyahla beyazın arasında kalmış kovaları görüyorum. İsteklerine kavuşabilmek için hangi yoldan gideceklerini bilmiyorlar. Sıkıntı halinde olan, önünü göremeyen kovaları görüyorum. Sıkıntıları arkaya atmışlar, gözleri bağlı şekilde efendim kılıçların arasında ne yapacaklarını bilemeyen sevgili kova burçlarını görüyorum. Güneş ufuktan yüzünü göstermiş. Şanslı yere doğru gidiyorsunuz sevgili kovalar. Şanslı yere doğru gidiyorsunuz. %30'unuzu şanslı görüyorum. %70'iniz biraz sabırla beklemesi lazım. Denge kurmaya çalışıyorsunuz efendim. Dengeyi sağlamaya çalışıyorsunuz. Çünkü sıkıntılar var. Bir şeyler tam istediğiniz gibi gitmemiş. Ama iş hayatıyla alakalı, ama aşk hayatıyla, ama sağlığınızla alakalı, ama gayrimenkullerle alakalı efendim şanslı yere doğru gidiyorsunuz. Güneş yüzünü göstermiş. İnşallah dengeyi de kuracaksınız.
Gökyüzü olayları da sizi destekliyorlar. Zaten Eylül ayında da şanslı görüyorum sizi sevgili Kova burçları. Bir nebze de olsa şansınız iyi gidecek. Şans size yardım edecek sevgili kovalar. İyi yere doğru gideceksiniz efendim. Kurumuş hiçbir şey yok. Şanslı yere doğru gideceksiniz. Sürprizlere açık olun sevgili kova burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorudan kurtulun. Videomun altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.